Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sevgiler, saygılar sunuyorum size. Hava çok güzel. Şu gözlüğümü de çıkartayım. Oh, bahçeden size bir video yapayım dedim. Yaşamınızda günlük güneşlik olsun arkadaşlar. Şimdi yarına Beşiktaş maçımız var. Onunla ilgili maçın sahanın içerisi olmasa bile saha dışındaki hazırlıklarla ilgili size bir iki bir şey söyleyeceğim. Teknik direktör arayışlarıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Yavaş yavaş da belki zaman zaman söyleyeceğim ama yavaş yavaş da şeyden kurtulmamız lazım. Giden yönetim, gelen yönetim, giden hoca bilmem ne. En azından benim kurtulmam lazım. Fakat arada bir söylemek icap ediyor. Mecburen söylüyorum arkadaşlar. Samimi söylüyorum size. Sizin yaptığınız yorumlara baktığım zaman, dışarıda dinlediğim zaman gazete sayfelerinden öğrendiklerinizi veya YouTube kanallarından size ne söyleniyorsa ondan duyduklarınızın üstünde ve yaşadıklarınızın üstünde insanlarla ilgili yorumlar yapıyorsunuz. Yapıyorlar. Yapıyorsunuzun dışında siz daha çok beni takip ettiğiniz için tabi başka kanalları da takip ediyorsunuz. Beni takip edenler. Aradaki süzgeci siz yapacaksınız. Siz bulacaksınız. Onunla ilgili mecbur kalıyorum bazen eski yönetim, yeni yönetim, daha eski yönetim onlarla ilgili söylemeye. Bazen haddimi aşarak, aslında haddimi aşarak değil de ya işte böyle şey konuşmamam lazım. İşte şöyle yaparsanız şunlar elimde anlatırım, bunlar elimde anlatırım falan tehditvari konuşmamak lazım. Niye konuşmamak lazım? Hem bir kere bunlar yakışık almıyor. Antipatik pozisyona geliyorum. Hem de yani konuşacak olduğum arkadaşlar da benim arkadaşlarım eskiden yani. Kulübe hizmet vermek için gelmişler. Yanlış yapmışlar, doğru yapmışlar. Neyse, şimdi konumuza girelim arkadaşlar. Bu ara biliyorsunuz söyleyeyim size niye burada oturdum böyle. Bu arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bu 61 nolu işte öyle diyorlar. Aslında benim değil. Biri yoktu. Benim formam 6. Artı da altında Serdar yazıyor. Bu genel kurul daki oylamaya katılıp oy atan 1100 küsur var ya bu seçimde. Kim katılmışsa yönetim kurulu herkesin adresine bundan gönderiyor. Bu bana yeni geldi. Bu da arkadaşlar, bu da 61 farkındaysanız bunu saklıyorum. Bu çok önemli bir figür. Bunu ileride bilmiyorum benim düşündüğüm gibi düşündüğüm insanlar Yapan var mıdır? İleride müzeye vereceğim. Yani müze bunları alması lazım aslında. Ben de bunu saklıyorum. Şimdi dışarıda yağmurun altında falandı. Şimdi içeri alacağım bunu. Bu çok değerli. Avni Aker'de bu 60, 61, 62, 61'i bilerek aldım. Avni Aker Stadyumunda bu çok maç seyretmiştir bu koltukta. Bu koltuk çok şampiyonluklar görmüştür. Bunun üstünde insanlar çok tepinmişlerdir sevincinden. Yani üzülerek tepindikleri çok azdır. Onun için bunu aldım, sakladım. Müze bu tip şeyleri yapması lazım. Avni Aker yıkılırken işte çimiydi, şuydu. Hatta o Avni Aker'in çimini parça parça kesip bir şeyin içerisine koyup da iyi organize edebilse, satabilseydi Avni Aker'in çimleri diye kulübe gelir bile olurdu. Ha o gelir gelseydi ne olacaktı? Şimdi zaten bitmişti. Yani olumlu kullanamadığımız için. Ama olsun, o arada bir para gelmiş olacaktı. Şimdi 61 61 bire gönderdim. Bir de okuyayım size arkadaşlar. Kulübümüzün son yapılan olağanüstü genel kurul toplantısına katılarak Trabzonspor'a verdiğiniz destek için teşekkür ediyoruz. İşte tek listeyle girip tek yürek halinde çıktığımız genel kurulda yönetim kurulu arkadaşlar birlikte bizlere tevdi ettiğiniz görevi Trabzonspor'un başarılarını yenilerini katmak için en iyi şekilde yerine getirme gayretini göstereceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle katılmanızın anısına takımımızın formasını armağan etmek isteriz. Ramazan bayramımız kutlar. Saygılarımızla Trabzonspor Yönetim Kurulu adına Ertuğrul Doğan Başkan. Bunlar biliyorsunuz bizim nişanelerimizdir. Sağ olsunlar. Bunu mesela niye gösteriyorum? Çok değerli bir şey biliyor musunuz Avni Aker'de. Yani eski değerli. Değere kıymet vermek lazım. Bunları bir kenara atmamak lazım. İleride çok lazım olacak bunlar arkadaşlar. Yani geçmişi araştırıyor. Herkes sülalesi, yedi göbek sülalesini araştırıyor. Niye araştırıyorsunuz ya? Boş verin. Geleceği olmayanın, geçmişi olmayanın geleceği olmuyor arkadaşlar. Geçmişinizi de bilmeniz lazım. Bakın bu geçmiş. Bu geçmişten sonraki yeni bir ben de geçmişim. Yani sallayarak, bana da sallayarak bir yere varamazsınız. Şimdi bu ara prim yapmanın en önemli şeyi Serdar Bali ile ilgili konuşmak. <laughs> Biliyorsunuz YouTube kanalında birkaç kişi Serdar Bali şöyle yaptı, Serdar Bali böyle yaptı falan deyip sallıyor. Eğer Trabzonspor'dan Serdar Bali olsa ben de forma almayacağım. Forma almazsam kulübe para girmeyecek. Onun aldığı forma kadar ben forma alacağım bu kulübe. Hani bazen bana atıyorlar işte eşofmancı falan diye ama neyse o konulara çok fazla girmiyorum ama içimizde yaradır bunlar tabii. İnsan karşısında muhatap bulmayınca havayı sıktığı zaman hava uçup gidiyor. Sıkacak birini bulmak lazım.
Ben de elimi böyle yapıyorum, siz millet de şey diyor. Değerli yani. Geçmişimizi bilmemiz lazım. O yüzden bunu size göstermek istedim. Bunu da ileride güzel saklayacağım. Güneşten, yağmurdan cilalayacağım. Evimin köşesinde duracak. İsterlerse vereceğiz. İstemezlerse biz evimizin köşesinde burada oturan insanlar bizi seyrederken biz bunlara şampiyonluk gösterdik ki bunlardan önce de var yani. Bunlar 75'te falan yoktu. Sonradan yapılmış oldu. Şimdi bunları söyledikten sonra bana saldırmanın prim yaptığını söyledikten sonra şimdi Trabzonspor'a saldırmanın da prim yaptığını görüyoruz. Biz camianın %100'ü olmasa bile epey bir yüzdesi, %70, 80, 90'ı Karadeniz'den takımlar lige çıktığı zaman seviniyoruz. Mutlu oluyoruz. Hemşerilerimiz geldi diye. Fakat ne hikmetse işte Samsunspor geldi, mutlu olduk. Biz mutlu olduk. Ama onlar çıktı sevinçlerini kutlarken Trabzonspor'a küfür etmeye başladılar. Ya bilmiyorum, sizin gülmeniz lazım, sinirlenmemeniz lazım. Tabii ki hani bana söylendikleri zaman da ben sinirlenirim ama çok fazla şey etmiyorum, kale almıyorum. Çok önemli değil. Cevap da vermiyorum. Cevap verirsek onlar kendilerini kıymetli zannederler. Biz büyük olduğumuzu biliyoruz. Bize söylenen o kadar büyüğüz ki alttan bağıran, küfürler, bağırtılar üste kadar gelmiyor. Yani oraya çıkmak lazım arkadaşlar. O yüzden biz gene sevmemize devam edelim. İnşallah Rize Spor'da gelir. Giresunspor zaten var. Ordu Spor'un bir hamle yapması lazım. Fakat hamle yapmak da yetmiyor biliyor musun arkadaşlar? Hamleyi yapıyorsun. Hamleyi yapıyorsun, yapıyorsun. Böyle bir güç topluyorsun, geliyorsun tık nefes. Sonra geldiğin yerde duramıyorsun, aşağı iniyorsun. O zaman sıkıntı oluyor. Asansör takım oluyorsun. O yüzden altından üstünden böyle devam edecek pozisyonda olmak lazım. O zaman bir kıymetin oluyor. Orada kalıcı olduğun zaman da üstleri zorluyorsun. Trabzonspor aşağı çekmeye çalışmakla, onun üstüne çıkmakla büyük olunmuyor arkadaşlar. Yani çok şey söylerim de şimdi size nasihat ederken bilmem ne derken ben de aynı şeyleri söylemiş olmayayım. O yüzden biz aşağıdan gelen, ben Serdar Bali olarak aşağıdan gelen sesleri duymuyorum. Kale de almıyorum çünkü onu yukarı çekeriz. Hiç duymayacağız. Biz memnun ve mutlu olacağız. Allah daim etsin. Başarılarını devamını dileriz biz Samsunsporlu kardeşlerimize, hemşehrilerimize. Hani ben böyle tırnak içinde söylüyorum ya, bazılarında hoşuna gidiyor. Grup ok duvara yapışmaz yani. Ne kadar atarsan atsınlar vurur döner. Şimdi onu da bu arada sıkıştıktan sonra ve hemşehrilerimize önlerine bakmaları gerekir. Onların önlerinde sadece Trabzonspor olmadığını, koskoca büyük bir şehrin ve havzası olan bir şehrin, topraklarının çok değerli olduğu, her şeyin yetiştiği bir şehrin farklı bir şeylerle uğraşması lazım. Böyle Trabzonspor'a saldırmakla insanlar büyümüyor. Ben şahsen bunu söylüyorum. O yüzden bana saldırmak, ona saldırmak bir şey getirmiyor. Şimdi Trabzonspor'a Beşiktaş maçına gelirken şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben gerçekten biliyorum. Görüyorum yani gözlemlerimde iyi. Futbolcu arkadaşlarımızın bazılarına dokunuyorlar. Anlatıyorlar. İşte bak siz büyük futbolcusunuz arkadaşlar. Siz bu takımı şampiyon yapan futbolculardansınız. Sizin kariyeriniz var ya. Sizin kariyeriniz varken gelen giden sizi yeniyor. Bu yani bu kadar mı kötü futbolcusunuz? Siz hiç üzülmüyor musunuz? Karakterli bir futbolcu olarak demiyor musunuz ki bu nedir ya? Yani Trabzonspor bugün hani siz bastırıyorsunuz antrenör, antrenör, antrenör diyorsunuz da antrenör bulamaz mı zannediyorsunuz Trabzonspor'a? Antrenör kolay hemen alır. En iyisini almaya çalışıyorlar. Yani kendilerine göre en iyisini almaya çalışıyorlar ama o antrenörler. O antrenörler Trabzonspor bugünkü konumunu bildikleri için bu 7 hafta, 8 hafta içerisinde kendimizi yıpratırsak sezona iyi başlayamayız deyip korkuyorlar gelmeye, sezon sonunun gelmesini bekliyorlar. Futbolcu arkadaşlar ya sizi bu antrenörler sizin olduğunuz takımı kabul etmiyorlar ya. Ya siz hiç bundan ağrınıza gitmiyor mu ya? Hakaret olarak kabul etmiyor musunuz? Bu şekilde futbolculara da anlatıldığını da biliyorum ha. Böyle ben de olsam böyle anlatırım. Futbolcular bunu dinliyorlar, dinliyorlar. Haklısınız diyorlar. Kalkıp ayrılıyorlar. Öteki futbolcuyla konuşulacak. Bir bakıyorsunuz ki o konuştuğum futbolcu kulübe ihtar çekmiş. Alacağı var futbolcunun. Şimdi bu futbolcuyu anlatıyorsun, dolduruyorsun, maça çıkacaksın. Futbolcu kulübe ihtar çekmiş. 1 milyon dolar alacağı var. 3 aydır, 4 aydır ödenmiyor. Şimdi biz bu futbolcular nasıl sahaya çıkacağız? Ama şimdi gel gör. Abdülkadir Ömür. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ayağında ufak bir, yani çok büyük olmayan ama çatlak var. Çatlak. Ama o çatlak onu rahatsız ediyor. Ama oynamasını engelliyor mu engellemiyor belli değil. Doktor işte dinlenmesi lazım diyor. Daha da büyüyebilir diyor. Abdülkadir Ömür oynamak istiyor biliyor musunuz arkadaşlar ya? İğne olurum, ilaç olurum, sardırırım, ağrıyı hissetmem diyor. Şimdi anlatabildim mi? Altyapıdan yetişen insanı, bu yörenin insanı, aidiyet duygusu olan, kalbinden Trabzonsporlu olan insanları bir de parayla gelip doldurup insanlara durumu anlatıp size hakaret oluyor dediğin insanı evet haklısınız oynayacağım deyip masadan kalkıp sandalyeden kalkıp iki adım attıktan sonra gönderdiği ihtarı görüyorsunuz. O zaman olmuyor. Onların da kafası karışık. Çünkü alacaklarını zamanında ödememiz lazımdı.
Şimdi bu ikisini yan yana koyacağız, Beşiktaş maçını oynayacağız. Trabzonspor'un kadrosu istedikleri kadar sakat olsunlar. Şimdi Trezeguet 1 milyon dolar alacağından ilgili ihtar göndermiş. Evet. Adamın zamanında ödememiz lazım. La kardeşim, haftalardır oynamıyorsun ya. Ne oldu oğlum? Balyozla mı vurdular kafana, ayağını kırdılar mı? Şimdi bunlara da bir şey yapamıyorsun abi. Yani bunlara gitsen böyle bir şey yapmaya kalksan hangi memleketin insanı ise oradan uluslararası bir şekilde dış işlerine nota gönderiyorlar. İşte bizim oradaki vatandaşımız bilmem ne falan filan. Ulan senin vatandaşın burada alıyor parayı, oynamıyor. Onu bakıyor musun? Biz ona buraya gezmesi için mi para verdik? Normalde Trabzonspor'un da ona nota çekmesi lazım ki la sen vatandaşını nasıl yetiştirdin diye. Karışık duygular. Ben burada oturuyorum, mutlu oluyorum bunlardan. Böyle iç kalbim küt küt ediyor. Onlar için önemli değil ya. Gelmişler geçmişler. İşte bunları anlattığım zaman size arkadaşlar, siz bazen diyorsunuz ki ya abi tamam da yani darbeci başkan geldi. Kim darbeci başkan? Kim? Kim? Ayağının koltukta ayağının dibinde yatan Ertuğrul Doğan mı darbeci başkan? Ne darbesi yapmış? Yani devam etmiş de o ille yapacağız yönetim kurulu mu demiş? Fırsatı bulmuş gitmiş. Niye gitmiş şeyi? Bunu deyince işte Ahmet Ağaoğlu'na böyle söyleme bilmem ne etme. Benim arkadaşım bunu deyince şimdi ben diyorum ki bu Trezeguet'le Batra'nın kulübe çektiği 1 milyon dolarlık alacağına karşı ihtar bugünün yani 3 hafta evvela yeni gelen başkanın ödemediği bir para değil. 3 ay 4 ay evvela vakti geldiği zaman Ahmet Ağaoğlu'nun başkan olduğu dönemde ödenmesi gereken paralar ödememiş. Ödenmemiş. Trabzonspor ödememiş. Kim sorumlu? Başkan. Başkan kim? Ahmet Ağaoğlu. Niye ödememiş? Niye ödememiş? Ödesin. Şimdi onun ödemediklerini yeni yönetim kurulu ödeyecek. Ödeyecek. Osmanlı'nın borçlarını da Türkler ödedi. Türkiye Cumhuriyeti ödedi. Öde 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 bitiremedik. Bunu da ödüyor. Efendim başkan as başkan Ertuğrul Doğan ödeseydi. Başkan kim? Ahmet Ağaoğlu. Ertuğrul Doğan ne yapmış? Ona karşı hamle yapmış da şey etmiş. Ödesin buyur. Bulsun ödesin. Ve ben size şunu söylüyorum arkadaşlar. Bak bunu samimiyetle söylüyorum. Bulup ödeyebilseydi zaten bırakmayacaktı.
Önünde ödenecek olan paraları da biliyordu. Hesaplar önünde de. Şimdi bunları ufak ufak diyorum size. Çünkü dışarıda birbirine çarpıtıyorsunuz. İşte o ona yaptığı başkanlığı elinden aldı falan filan. Öyle yapmayın, ben de bunları söylemeyeyim. Ne Ahmet'e bir şey söylemek istiyorum, ne Ertuğrul'un çok büyük olduğunu anlatmaya çalışıyorum falan. Trabzonspor'un başkanlarını biz her zaman methederiz. Methetmek zorundayız. Ahmet'i az mı methettik? Ama arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışan yönetim kurulu başkanı ve yönetim kuruluna ağır kelimeler konuşursanız bunu niye yapamadıklarını da anlatmak benim gibi insanlara düşer. Şimdi siz zannediyorsunuz ki hoca bulamıyor. Ya hocalar gelmiyor biliyor musunuz arkadaşlar ya? 8 tane maçı görüyorlar. Var. Takımın halinde görüyorum moral olarak. Şimdi ben gelirim 8 maç burada. Yenerim yenilirim. Bu takım, bu futbol takımı bu moralinden zor takım yani. Bunları 1-2 haftada toparlayamam. Yenildikçe moral bozulur. Yenildikçe moral bozulur. 8 hafta sonra yeni lige havamı kaybederek giderim diye teknik direktörler gelmek istemiyor. Ya benim korkum şu, ben iyi tanıdığım için diyorum. Sayın Ertuğrul Doğan tez canlı. Ya işte çok baskı yaparsanız işte paranın miktarına bakmadan alır. Aman bunu havayı, baskıyı kaldıralım der. Öyle olmaz. Bu alınacak, verilecek fazla para Trabzonspor'un parası. Baskı yapmayın arkadaşlar. Baskı yapmayalım arkadaşlar. Zamanı gelince konuştuklarından biri gelecek. Burası Trabzonspor Kulübü. Siz zannetmeyin. Herkes koşarak gelecek ama onlar da o ortama bakıyor. Yemin ediyorum size beni telefondan arayıp abi şunu niye düşünmüyorsunuz? Başkana söyle. Ben böyle yakın olduğumu biliyorlar ya, hep başkana söyle, başkana söyle. Ya beni arıyorlar. Başkasını niye aramıyorlar? Arkadaşlar hani ben hiçbir şey değilim ya. Ben diyorum ona ki ya etme kardeşim ya. Bak bu çok iyi. Ya yapma kardeşim diyorum ya. Bu Trabzonspor Kulübü, Trabzonspor camiası, büyüklüğüne bak. Senin bana dediğin hocaya bak ya. Yani benim tamam dediğim benim arkadaşım ama yani yapma ya. Dur. Yani bırak bu işleri ya. Araya girecekler, bilmem ne edecekler. Hoca var. İyisini almaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hemen atlaya atlaya gidiyorum. Abdülkadir Ömür'ün bu yaptığı, yapmaya çalıştığı duygusallığı unutmayalım arkadaşlar. İyi oynamış, kötü oynamış. Trabzonspor'un futbolcusuymuş, değilmiş. Daha başarılı olmaz mı fark etmez. Aidiyet duygusu önemli. O çatlak ayakla oynamak için, iğne vurup oynamak için elinden geleni yapıyor. Başka bir şey söyleyeyim size arkadaşlar.
Bizlere o kadar benziyorlar ki şu anda takımda en çok idmanlarda çalışan, hırslanan, oynamak için mücadele eden kimler biliyor musun? İki tane Yunanlı futbolcu. Bakasetas ve Siopis. Aynı yörenin insanlarıyız. Aynı çizginin insanlarıyız. Onlar da bizim gibi yani pes etmiyorlar. Nasıl ben pes etmiyorum arkadaşlar? İstedikleri kadar sövsünler bana. İstedikleri kadar söylesinler. Ben buradan size anlatacağım. Ama anlatırken yavaş yavaş kendimi toparlamam lazım arkadaşlar. Tehditvari konuşmayacağım. Konuşmamam lazım. Bak benim elimde kasetler var. Yani bunu ispat ederim, bilmem ne ederim demeyeceğim. Diyecek olduğum günler olacak ama eskisi kadar demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü siz de benim ağzıma bakıyorsunuz, dinliyorsunuz. Ağzımdan çıkanları şey ediyorsunuz. Siz de başkasına söylüyorsunuz. Ama ben size sizin öğrenme hakkınız olduğunu inanıyorum. Ve öğrenme hakkınızın da öğrenebildiğiniz bazı, söyleyebilecek olduğum bazı şeyleri size söylemek mecburiyete kalıyorum. Her şeyi söyleyemiyorum. Ama siz de lütfen gazetede, gazete sayfelerinde, televizyonlarda bilmem nelerde dinledikleri, YouTube kanalında dinlediklerinizi çok inanmayın. Bunun altı var diyeyim. Vallahi de billahi de tallahi de. Size yemin ediyorum. O YouTube kanalında seyrettiklerinizin %90'ı birbirlerini seyrederek size bir şey söylemek için söylüyorlar arkadaşlar. Benim çok beğendiğim, benim çok sevdiğim, Türk konuşması, giyinmesi, Türkçesi iyi olan Haldun Domaç, Fener'i, Galatasaray, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u veriyor. Haber veriyor. Şu şu gelecek, şu gelecek falan. Nereden biliyor da veriyor arkadaşlar ya? Allah aşkına size soruyorum. Nereden biliyor da veriyor ya? Ya beni arıyor, seni arıyor, ötekini arıyor. Ne olur diyor soruyor. Nereden biliyor ya? Oradan oturup şey diyor. Versin. Beşiktaş'ı da biliyor. Şu gelecek, bu gelecek. Bu da. Sanki uzaydan haber geliyor bunları. Dostlarım bakın niye bir tek isim verdim Haldun Domaç diye. Severim kendisini. Düzgün bir insan. Giyimiyle, kuşamıyla, yaptığı televizyonculuktan gelme kalitesinden iyi bir insan. Ama Trabzonspor'la ilgili haber veriyor. Ben onu dinliyorum arada bir. Arada bir dinliyorum. Çünkü dediklerinin ben olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ya. Piyasadan aldığı haberleri buradaki eski gazeteci arkadaş Trabzon'da neler oluyor dediğini dinleyip veriyor. Hiçbir zaman şeyin arkasında durmuyor. Şurada şu yanlıştır. Mesela Uğurcan şu konuşmasından yanlış yapmıştır ama yanlış yapması da şu sebepten dolayı haklıdır ama o haklılık onu yaptırmaz. Yaptırmaması gerekir diye bir yol gösterici bir şey kimseden görmüyorum. Varsa Serdar işte şu görevi alacak, ben forma alırsam burada hak daha almayacağım bilmem. Yani bu forma almayı da çok şey ediyorlar yani.
Arkadaşlar, evet şu forma ben baktım 559 lira. Eski fiyat. Yani böyle asgari ücretten geçinen bir insan için bu forma 559 lira çok fazla yani. Öyle kolay verilecek bir şey değil. Ama müsaade edersin, bunu alacak da paramız olsun. Ve ben size söyledim. Arkadaşlar bağıralım çağıralım. O organizasyonu kuralım. Vallahi billahi bu formalar zaten orada duruyorlar. Geçen yılın şampiyon kadrosunun formaları. Ben bunu giyerdim. Giyip de verecektim. İsmimi göstermek gibi bir şeyim yok ama ön tarafında reklam var. Reklamı göstermek istemiyorum ve ben bu formaları sevmiyorum arkadaş. Ben bordo mavi formayı seviyorum. Çizgili formayı veya yarısı bordo yarısı mavi olan formayı seviyorum. Öyle maviymiş bilmem neymiş siyahmış peştemalmış bunları sevmiyorum arkadaşlar. Trabzonspor'un Beşiktaş maçı ve diğer maçlarında ne olursa olsun bu Trabzonspor bizim Trabzonspor'umuz, arkasında duruyoruz. Geçen akşam bir arkadaş dedi ki 2500 tane bilet kalmış dedi satılmayan. Ben tam çok inanmıyorum ona ama hoşuma da gitti. Her türlü şekilde yanında olacağız Trabzonspor'un. Bu sene Galatasaray'ın yaptığını biz geçen sene yaptık. Ama yaptığımız yanlışlardan dolayı bu hale geldik. Size yemin ediyorum, size temin ediyorum. Bunu Ahmet Ağaoğlu için de söylemiştim size. Ben Sadri Şener'i inanılmaz severim. Benim bu yönetim kurulunun başkanlarının içerisinde Sadri Bey, Atay abi, Özkan abi, Faruk abi, bunların üçünü ayrı tutuyorum. Sadri Bey'i ayrı, ayrı tutuyorum bu üçünden. İbrahim Hacı Osmanoğlu, Muharrem Usta, şunların bunların hepsine böyle şey yapmışımdır, muhalefet yapmışımdır. Ama Trabzonspor Başkanı olarak severim. Yani Trabzonspor Başkanı. Ama benim bir tek kalbimde yara olarak ve bir şey yapamadım diye üzüntülü oldum Nuri Albayrak'tır. Her konuşmamda ona yardım edemediğim için. Çünkü onlar bana o zaman hakikaten bugün teklif edilmeyen genel kaptanlığı teklif etmişlerdi o zaman. Futbol şube sorumluluğunu. Futbol direktörlüğünü, köprüyü teklif etmiştiler. Ben kabul etmemiştim çünkü o dönemde Özkan Sümer'e oy atmıştım. Nuri Albayrak'ı desteklememiştim o zamanlar. Ve o desteklemedikten sonra da bu yardımı yapmam lazımdı onlara. Yapmamıştım. Nuri Albayrak'a bu şehirde yapılan işlerden dolayı bir tek ona doğru yüreğimde bir sızı vardır. Diğerlerinin hepsinin eksiğini, yanlışını söylemişimdir. Hatta giderleşmiştir onları bazılarından. Hem de yönetici olmadan evvel İbrahim'den çok böyle şey yapmışımdır, İbrahim Hacı Osmanoğlu. O da bir şeyler yapmaya çalışmış ama Trabzonspor'un başkanı olarak yaptıklarından dolayı çok eleştirmiştim de her türlü şeyi de söylemişimdir yani.
Ondan da seçilmeden evvela yönetici, yani başkan olmadan evvela ilişkilerimiz vardı. Ben hatta Lig TV'de konuşuyorken bile ona söylemişimdir, laf söylemişimdir. Ama Trabzonspor'un başkanlarıdır. Severim, sayarım. Başkanlık mertebesinde. Bugün de Ertuğrul Doğan başkan olduğu için yok senin işte küçüğündür, abindir, abisisin, bilmem nesindir. Onlar ayrı konu. Tabii ki onlar var. Ama yemin ediyorum Trabzonspor'un başkanı olduğu için ve bir şeyler yapacak olduğu için onun yanındayım ve onu engellememiz lazım gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor menfaatine 1 liralık şeyi 10 liraysa alır. Ama 9 lirası bizden gidecek olduğu için daha dikkatli, konuşmalarına uygun davranması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. İyi günler bizi bekliyor. Bakın. İyi günler bizi bekliyor. Yeni sezona çok daha bak iddialı konuşayım. Yeni sezona daha iyi şeyler yapacak Trabzonspor. Bu seneki yaptığı hataları yapmayacak. Beşiktaş da şampiyonluktan sonra hatalar yaptı. Bizim durumlarımıza düştü. Ama biz onlardan daha aşağı düştük. Yani şampiyonluğu 10 ay evvela yaptığımız şampiyonluğa, kutladığımız şampiyonluğa bakın, şimdikine bakın. Dostlarım. Toparlarsak arkadaşlar, Beşiktaş maçından evvela futbolcularımızın ruh halleri böyle. Hem konuştuğu zaman oynayacağım tabii ki biz futbolcuyuz diyorlar, ayrılıyorlar, ihtarları geliyor. Abdülkadir gibi ayağında ufak çatlak olmasına rağmen oynamaması gerektiğine lazım. Çok sardırıp oynarım. Belki oynayacak, belki oynayacak. Oynayabilirim aidiyet duygusu olan futbolcular var. Bunlar arasında Uğurcan gibi biz bütünüz bilmem neyiz diye çıkıp konuşanlar var. Ve konuştuğu zaman da mesela kime konuşmuştu? Mert'e konuşmuştu değil mi? Lafa gitmişti. Şimdi Mert'ten karşılıklı oynayacaklar ve Uğurcan'ın çok daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Ama Uğurcan'ı geçen seneki gibi o atlayacak, zıplayacak oralardan birden beklemeyin. Çünkü geçen senekinden daha kötü orta saha ve savunmamız var. Daha kötü demeyelim, daha moralsiz. Bunların hepsini yan yana getirelim arkadaşlar. O kadar kolay değil bu işler yani. İyi bir takım kurulacağına, iyi bir futbolcular alınacağına ve kendimizden, yani bizden haklı. Futbolcuların şu haklını biliyorum. Bir ödeme planı varsa bu ödeme planına göre kulüplerin davranması lazım. Ama o kulüpler, o futbolcular da bu Türkiye'de gelir gider dengesini biliyorlar. Nasıl olmasa bu parayı alacaklar. Kulübe, oynadığı kulübe ihtar çekmesine gerek yok. Zaten niye çekiyorsun ki? Yapılan mukavelede bu paralar belirli bir müddete kadar ödenmezse serbest kalacaksınız. Ve bu paralarınızı zaten mahkemeden alacaksınız. Ayıp ediyorsunuz ama ben bunu İngilizce bilmiyorum ki ona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4 sayar gibi onları biliyoruz. How are you? Fine, thank you. And you? Bunları biliyoruz. Karşılıklı. What is your name? My name is Serdar Bali. Bu beylik cümleleri konuşuyoruz. Good night diyoruz. Welcome diyoruz. Küçük küçük derdimizi anlatıyoruz. I have got diyoruz.
Bir şey istersen onun başına onu katıyorum, sonuna onu katıyorum. Tarzanca konuşuyorum ama ben bu anlattığım gibi İngilizce bileceğim ki bu şekilde onların yüreklerine şey yapalım. Ve hayatta en çok üzüldüğüm noktalardan biri de şu kadar boşluğumuzun olduğu dönemde yıllardır, 50 senedir İngilizce, Almanca, Fransızca neyse bir yabancı dili öğrenmedik. Bugünlerin geleceğini düşünemedik. Dostlarım, biz Trabzonsporluyuz. Trabzonspor'un her türlü yanındayız. Her şartta. Durumu size anlattım. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Eski değerli. Eski, eski, bu yeni. Hep yeni kalacak bu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum.